Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var ve ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Şöyle Lipton'un Doğu Karadeniz çayları var. Bunlar 100 olarak satılıyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 144 liradan 85 liraya ve Altınbaş Çaykur var. Bunlar da 143 lira 50 kuruştan 129 liraya düşmüş. Seyitoğlu tahinleri var. Bunlar da ne kadarmış bir bakalım. 500 gramlık. Fiyatları ise 149 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruş. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Ve burada da Hasatan'ın şöyle pirinçleri var. Baldo. Bunlar da 1 kilo oluyor. Şöyle fiyatları 124 liradan 74 lira 50 kuruş. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Ve burada da Lipton'un buzlu mango çayları var ve karpuzlu. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 166 lira 50 kuruştan 99 liraya düşmüş. Ve Nescafe ikisi bir arada kahveler de indirimde. Bunlar da 20'li olarak satılıyor. 129 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Ve Bingo'nun da şöyle sıvı deterjanları var. Şöyle farklı farklı çeşitleri var. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 189 liradan 99 liraya düşmüş. Ve burada şöyle gofretler var. Doyum markasının şu şekilde gofretleri var. Bunlar da fiyatları 50 liradan 40 liraya düşmüş. Ve burada da Benimolar var. Bunlar da 78 liradan 60 liraya düşmüş. Ve bal parmak balları var. Çıt kapat. Bunlar da 155 liradan 125 liraya düşmüş. Seyitoğlu bademli ve cevizli helvalar var. Fiyatları 69 liradan 55 lira. Vezo markasının kırma zeytinleri var. Fiyatları 79 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruş. Vezo markasının şöyle de zeytinleri var. Bunlar da 79 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruşa düşmüş ve 25'li Lipton çaylar da 75 liradan 59 liraya düşmüş. Perwoll sıvı deterjanlar da indirimde. Bunlar da 200 liradan 139 liraya düşmüş 10 TL lira alışverişlerde. Ve burada da Ace'nin 4 litrelik çamaşır suyu var. Fiyatı 150 liradan 120 liraya düşmüş. Ve burada da Tursil sıvı deterjan var.
Bu da 2 litrelik oluyor. Fiyatları ise 189 liradan 129 liraya düşmüş. Ve burada da Bingo var. Çamaşır yumuşatıcı 5 litrelik Sof markasının Sof oluyor. Bebeksi yumuşaklık fiyatı 179 liradan 139 liraya düşmüş. Evet, burada da Çiçeğin markasının toz deterjanı var. Bunlar da 5 kilo, hem beyazlar hem renkliler için. Fiyatları 162 lira 50 kuruştan 139 liraya düşmüş. Evet, burada da Domestos var. Çamaşır suyu ultra kar beyazı. Bunlar da 57 lira 50 kuruştan 41 lira 75 kuruşa düşmüş. Bunlar da 750 milimlik oluyor. Evet, burada da Fairy'nin bulaşık deterjanları da indirimde. Fiyatları ise 84 lira 75 kuruştan 65 liraya düşmüş. Bunlar da 650 milimlik oluyor. Ve Finish Quantum tabletleri de indirimde 40'lı olarak satılıyor. Fiyatları 320 liradan 199 liraya düşmüş. Ve Pril sıvı makine jeli var. Bu da şu anda indirimde. Fiyatları ise 315 liradan 165 liraya düşmüş. Ve burada da Bingo konsantre yumuşatıcılar var. Fiyatları ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 129 liradan 69 liraya düşmüş. Evet, burada da Sticks biskolata var. Fiyatı 26 lira 50 kuruştan 22 liraya düşmüş. Yumuşak şeker jelibonlar şöyle. Fiyatları 17 liradan 13 liraya düşmüş. Nugo barlar var Xro'nun. Fiyatı 7 lira 50 kuruştan 6 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, bakalım ve burada Milka'nın şöyle yoğurtlu çilekli çikolatası var. Fiyatı 68 liradan 45 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle X-Roll'ün marshmallow'lu şöyle bisküvileri var. Fiyatları 39 lira 50 kuruştan 32 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Antep fıstıklı çokonat fiyatı 22 lira 50 kuruştan 18 liraya düşmüş. Dankekler indirimde. Fiyatları 80 liradan 69 liraya düşmüş. Nestle şöyle fındıklı gofretler 19 liradan 15 liraya düşmüş. Bir şöyle kakaolu tahıl patlaklı kakaolu bisküviler var. Burçak'ın fiyatı 54 liradan 46 liraya düşmüş. Evet, burada da Mest markasının şöyle kayısı form çayları var. Yeşil çay, böyle bütün çay çeşitlerinde indirim var. 38 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve o çay hazine var. Bu da şu anda indirimde. Fiyatları 86 lira 50 kuruştan 69 liraya düşmüş.
Evet, burada da Nescafe'nin macchiato şöyle soğuk çayları var. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Fiyatları 43 liradan 35 liraya düşmüş. Şu şekilde 3 farklı çeşidi var ve burada da şöyle çekirdek taneli şöyle kahve var. Fiyatı 249 liradan 219 liraya düşmüş. Keyfe'nin şöyle kahve aromalı böyle Türk kahvesi var. Fiyatları 27 liradan 22 liraya düşmüş. Fındık aromalı var. Bakalım şöyle de kaymak aromalı var ve nar aromalı var. Ve burada da şöyle çikolatalı aromalı olan kahveler ve burada da Of Çay Karadeniz çayı var. Fiyatı 162 liradan 135 liraya düşmüş. Ve Gürçay markasının Rize çayı var. Fiyatı 139 lira 50 kuruştan 99 liraya düşmüş. Evet, Kafeks'in filtre kahvesi var. Fiyatı 10 liradan 7 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Pınar markasının şöyle Pınar Kido'nun kakaolu sütleri de 15 liradan 13 lira 50 kuruşa düşmüş. Şöyle çilekli olanı da aynı şekilde indirimde, şu şekilde göstereyim. Bunlar da 15 liradan 13 lira 50 kuruş ve muzlu olanı da aynı şekilde indirimde. Ve burada da karamelli olanı da indirimde, aynı fiyat. Evet, burada da klasik inek peyniri var. Sek markasının 3 dilimli, fiyatı ise 129 liradan 119 lira. Kaya Çiftliği'nin beyaz peyniri var. 169 liradan 149 liraya düşmüş. Bişah markasının 1,5 litrelik ayranları da indirimde. 41 lira 50 kuruştan 35 liraya düşmüş. Ve burada da Torku markasının tereyağları da indirimde. Fiyatları 450 liradan 350 liraya düşmüş. Ve burada da Yorsan markasının tereyağları da indirimde. Şu şekilde. Bunlar da 700 gramlık, fiyatı 300 liradan 209 liraya düşmüş. Ve Terzioğlu tereyağları da var. 1 kilo fiyatı 269 liradan 149 liraya düşmüş. Ve burada da yine yoğurtlar. Bişah markasının yarım yağlı yoğurtları da indirimde. Fiyatları 72 liradan 65 liraya düşmüş. Evet, Kuşadası'nın klasik inek peyniri var. Bunlar da 3 dilimli, fiyatı 139 liradan 115 liraya düşmüş. Ve Kuşadası'nın şöyle klasik inek peyniri var. Fiyatı 129 liradan 109 lira ve Sek markasının peyniri de var. Bu da fiyatı 100 liradan 79 lira ve Ezine peynirleri fiyatı 229 225 liradan 195 lira ve inek peyniri var Ezine. Fiyatı 189 liradan 165 lira ve sürmeli peyniri var. 80, 99 liradan 85 liraya düşmüş. Et Arabia'nın şöyle 700 gramlık kaşar peyniri var. Fiyatları 215 liradan 175 liraya düşmüş.
Evet, Ünal markasının 600 gramlık tarakya tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir var. Fiyatı 239 liradan 199 liraya düşmüş. Ve burada da Ünal markasının eski kaşarı da indirimde. Fiyatları 119 liradan 99 liraya düşmüş ve lor peyniri var. Ezine markasının fiyatı ise 68 lira 50 kuruştan 33 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Lavaşgiri'nin peynirleri var. Üçgen peynir. Bunlar da 24 fiyatı 134 liradan 85 liraya düşmüş. Ve burada da süt burgerler de indirimde. 13 lira 25 kuruştan 11 liraya düşmüş. Burada da Vanet markasının büfe sucukları var. Fiyatları 74 lira 25 kuruştan 59 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Torku markasının dana işlem şöyle kasap sucukları var. Fiyatları bunlar 10 TL ve üzeri alışverişlerde 270 liradan 190 liraya düşmüş. Evet, üçgen yufka peynirleri pardon yufkalar var. Fiyatları 37 liradan 32 lira 50 kuruş ve Polonez avantajlı paket var. Fiyatı ise 37 lira 50 kuruştan 29 liraya düşmüş. Ve burada da kaşıkla mantılar var. Fiyatları 115 liradan 90 liraya düşmüş. Evet, Keskinoğlu'nun pirinç yaprak döneri var. Fiyatı 62 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Tukaş markasının bezelye cam kavanozda fiyatı 35 liradan 28 lira ve konserve haşlanmış fasulyeler 29 lira 50 kuruştan 27 lira 50 kuruşa düşmüş. Dardanel ton fasulyeli tonlar fiyatları 69 liradan 59 liraya düşmüş. Bakalım şöyle Kühre markasının közlenmiş biberleri var. Fiyatları 125 liradan 69 lira ve Tukaş markasının közlenmiş biberleri 40 liradan 35 liraya ve domates salçaları var. Tukaş markasının fiyatı 40 liradan 36 lira 50 kuruş ve Tukaş markasının şöyle de domates tenekede domates salçası var. Fiyatı 44 liradan 35 liraya düşmüş. Ve burada da Aysan markasının salatalık turşuları var. Fiyatları şöyle turşular var arkadaşlar. 99 liradan 79 lira ve burada da yine turşu var. Fiyatı ise 74 75 liradan 59 liraya düşmüş. Evet, Kalve'nin sosu var. Fiyatı 80 liradan 60 liraya düşmüş. Böyle sos çeşitleri. Evet, Kemal Kükre'nin nar ekşileri 167 liradan 125 liraya düşmüş. Ve Diyar markasının şöyle baharat çeşni sebzeli var. Fiyatı 29 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruş. Evet, Çerezya'nın şöyle kuru incirleri de indirimde 175 liradan 115 liraya düşmüş.
Evet, Bingo'nun Mutlu Yuvam toz deterjanı var. Hem renkliler hem beyazlar için 3 kilo, fiyatı 200 liradan 100 liraya düşmüş. Evet, burada da kakaolu kürek helvası var. Fiyatı ise 55 liradan 40 liraya. Koska'nın da şöyle helvası var. Fiyatı ise bunların 62 liradan 36 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle kakaolu fındık kreması var. Fiyatı 115 liradan 99 liraya düşmüş. Evet, Abala markasının 15'li yumurtaları da indirimde. Fiyatları 95 liradan 79 lira 50 kuruş. Evet, burada da Sofia markasının bebek bezlerinde indirimleri devam ediyor. Fiyatları ise 118 lira 50 kuruştan 99 lira. Arı markasının da bebek mamaları da indirimde 52 liradan 34 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da yüzey temizleyiciler var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Fiyatları 75 liradan 65 liraya düşmüş. Şöyle iki farklı koku çeşidi var. Evet, Molped'in de şöyle günlük petleri var. 139 liradan 69 liraya düşmüş. Ve burada da yine böyle hijyenik petler, Molped var. Şöyle 14'lü olarak satılıyor. Fiyatları ise 119 liradan 59 liraya düşmüş. Evet, Kotex'lerde de indirim var. %50 indirim. Şöyle 95 liradan 47 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Yine böyle Kotex'lerde indirim var. 95 liradan 47 lira 50 kuruşa düşmüşler. Ve burada da 12'li olarak satılıyor. 109 liradan 54 lira 50 kuruşa düşmüş. Kotex'lerde de %50 indirim var. Evet, Neutrogena'nın şöyle yüz temizleme jelleri de indirimde 110 liradan 79 liraya düşmüş. Ve Neutrogena'nın şöyle şu şekilde el kremleri var. Bakım kremleri fiyatı 110 liradan 79 liraya düşmüş. Burada da Arko değerli krem yağlar var. Değerli yağlar pardon. Bunlar da şu anda indirimde 149 liradan 69 liraya düşmüş. Garnier'in de yüz serumu var. Fiyatı 449 liradan 179 liraya düşmüş. Evet, Solo'nun tuvalet kağıtları var. 32 adet, fiyatı 285 liradan 200 liraya düşmüş. Şöyle. Evet, Nivea'nın deodorantı var. Böyle hem kadınlar için hem erkekler için şu şekilde. Bunlar da 159 lira 50 kuruştan 109 lira 50 kuruşa düşmüş. Urban'ın da şöyle saç kremi var. Keratin. Fiyatı ise 119 liradan 89 lira ve Elido saç kremi var. Fiyatı 189 liradan 115 liraya düşmüş. Ve burada da saç jölesi de indirimde. Hobby markasının 109 liradan 69 liraya düşmüş.
Signal'in de şöyle diş macunları var. 87 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruşa düşmüş ve burada böyle İpana var. Pardon, Colgate'in diş macunları fiyatları 149 liradan 79 liraya düşmüş. Ve burada da jel var. Cif markası banyo sıvı jeli var. Fiyatları ise 74 liradan 59 liraya düşmüş. Bunlar 750 milimlik ve burada da Peros'un konsantre orkide yumuşatıcısı var. 115 liradan 69 liraya düşmüş. Pardon, 60 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Selpak'ın tuvalet kağıtları var. Bunlar da 12'li olarak satılıyor. 189 liradan 125 liraya düşmüş. Evet, burada da Yumoş var. Sıvı deterjanı. Fiyatı ise 190 liradan 169 liraya düşmüş. Fairy'nin mutfak spreyi var. Fiyatı 144 liradan 69 liraya düşmüş. Ve burada da bulaşık deterjanı var. 500 milimlik. Fiyatı ise bunun 39 liradan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Peros'un şöyle sıvı sabunu var. Bu da şu anda indirimde. 119 liradan 70 liraya düşmüş. Ve Pril bulaşık tabletleri de indirimde. 40 lira olarak satılıyor. Fiyat 249 liradan 225 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.